Hoş geldiniz.
Xush kelibsiz. Xush kelibsiz.
Ders sırasında öğretmen çocuklara okyanusta batan gemiyi anlattı.
Dars paytida o'qituvchi bolalarga okeanda cho'kib ketgan kema haqida so'zlab berdi. Dars paytida o'qituvchi bolalarga okeanda cho'kib ketgan kema haqida so'zlab berdi.
Gemide bir çift vardı ve kaza anında can kurtaran sandalına ulaştılar, ancak içinde yalnızca bir kişi için yer vardı.
Kemada er-xotin ham bor edi. Halokat paytida ular qutqaruv qayigiga yetib borishdi, lekin unda faqat bir kishigagina joy bor edi. Kemada er-xotin ham bor edi. Halokat paytida ular qutqaruv qayigiga yetib borishdi, lekin unda faqat bir kishigagina joy bor edi.
Kocası beklenmedik bir şekilde karısını iterek tekneye bindi.
Er kutilmaganda xotinini surib qayiqqa chiqib oldi. Er kutilmaganda xotinini surib qayiqqa chiqib oldi.
Kadın boğulmadan önce sadece tek bir kelime söyleyebildi.
Ayol suvga g'arq bo'lishi oldidan faqat bir og'iz so'z ayta oldi. Ayol suvga g'arq bo'lishi oldidan faqat bir og'iz so'z ayta oldi.
Öğretmen bir süre durakladı ve çocuklara şu soruyu sordu. Kadının ölmeden önce kocasına ne söylediğini kim bilebilir?
O'qituvchi bir oz tin oldi va bolalarga savol berdi. Kim aytadi, ayol eriga o'limi oldidan nima degan? O'qituvchi bir oz tin oldi va bolalarga savol berdi. Kim aytadi, ayol eriga o'limi oldidan nima degan?
Kadın okurların neredeyse tamamı, "Bunu beklemiyordum," dedi. Veya "Senden nefret ediyorum," diye yanıtladılar.
Deyarli barcha o'quvchilar ayol buni kutmagandim yoki sizni yomon ko'raman degan deb javob qaytarishdi. Deyarli barcha o'quvchilar ayol buni kutmagandim yoki sizni yomon ko'raman degan deb javob qaytarishdi.
Öğrencilerden biri sessizce oturuyordu. Öğretmen aynı soruyu ona da sordu.
O'quvchilardan biri jimgina o'tirardi. O'qituvchi unga ham shu savolni berdi. O'quvchilardan biri jimgina o'tirardi. O'qituvchi unga ham shu savolni berdi.
Öğrenci, kadın çocuğuma iyi bak demiş olmalı diye düşünüyorum, dedi.
Menimcha, ayol bolamga yaxshi qarang, degan bo'lsa kerak, dedi o'quvchi. Menimcha, ayol bolamga yaxshi qarang, degan bo'lsa kerak, dedi o'quvchi.
Öğretmen şaşırdı ve sordu, bu hikayeyi daha önce duydun mu?
O'qituvchi hayron bo'lib so'radi: Bu hikoyani oldin eshitganmisan? O'qituvchi hayron bo'lib so'radi: Bu hikoyani oldin eshitganmisan?
Hayır, duymadım ama annem öldüğünde babama da aynısını söyledi.
Yo'q, eshitmaganman, lekin onam vafot etayotib dadamga xuddi shunday deganlar. Yo'q, eshitmaganman, lekin onam vafot etayotib dadamga xuddi shunday deganlar.
Öğretmen gözlerindeki yaşları silerek cevabınız doğru dedi.
O'qituvchi ko'ziga kelgan yoshni artib oldi va javobing to'g'ri dedi. O'qituvchi ko'ziga kelgan yoshni artib oldi va javobing to'g'ri dedi.
Hikayenin devamı vardı.
Hikoyaning davomi bor edi. Hikoyaning davomi bor edi.
Kazadan kurtulan koca kısa sürede evine döndü.
Halokatda jon saqlab qolgan er tez orada uyiga qaytdi. Halokatda jon saqlab qolgan er tez orada uyiga qaytdi.
Kızı evde onu bekliyordu. Adam, kızı büyüyene kadar ona şefkatle baktı.
Uyda uni qizi kutardi. Erkak qizi katta bo'lgunicha uni mehribonlik bilan parvarish qildi. Uyda uni qizi kutardi. Erkak qizi katta bo'lgunicha uni mehribonlik bilan parvarish qildi.
O zamandan bu yana yıllar geçti.
Oradan yillar o'tdi. Oradan yillar o'tdi.
Kız, babasının ölümünden sonra eşyalarını toplarken bir defter buldu.
Otasi vafot etganidan so'ng qiz uning buyumlarini yig'ishtirayotib, yon daftarcha topib oldi. Otasi vafot etganidan so'ng qiz uning buyumlarini yig'ishtirayotib, yon daftarcha topib oldi.
Gemiye binmeden önce doktora gittik ve eşimin yakında ciddi bir hastalıktan öleceğini söyledi.
O'sha kemaga chiqishimizdan oldin biz shifokor huzurida bo'lgandik va u xotinimning tez orada og'ir kasallikdan vafot etishini aytgandi. O'sha kemaga chiqishimizdan oldin biz shifokor huzurida bo'lgandik va u xotinimning tez orada og'ir kasallikdan vafot etishini aytgandi.
Karımın çok az hayatı kalmıştı.
Xotinimning umri judayam oz qolgandi. Xotinimning umri judayam oz qolgandi.
Eşimin yerine ben okyanusta boğulmaya, onun uğruna canımı vermeye hazırdım ama eşim kısa süre sonra vefat ettikten sonra kızıma kim bakacaktı?
Men okeanda xotinimning o'rniga cho'kib ketishga, uning uchun jonimni berishga tayyor edim, lekin xotinim tez orada olamdan o'tgach, qizimga kim qarardi? Men okeanda xotinimning o'rniga cho'kib ketishga, uning uchun jonimni berishga tayyor edim, lekin xotinim tez orada olamdan o'tgach, qizimga kim qarardi?
Tek yol karımı okyanusta bırakıp hayatta kalmak ve kızıma bakmaktı.
Birgina yo'l xotinimni okeanda qoldirish va o'zim tirik qolib, qizimga gamxo'rlik qilish edi. Birgina yo'l xotinimni okeanda qoldirish va o'zim tirik qolib, qizimga gamxo'rlik qilish edi.
Bütün sınıf sustu.
Butun sinf jimjit bo'lib qoldi. Butun sinf jimjit bo'lib qoldi.
Öğretmen öğrencilere iyilik maskesinin arkasında kötü niyetlerin olabileceğini, ilk bakışta korkunç gelen ve insana nefret getiren bir davranışın arkasında da iyiliğin olabileceğini anlattı.
O'qituvchi o'quvchilarga yaxshilik niqobi ortida yovuz niyat, bir qarashda dahshatli, inson nafratini keltiradigan harakat ortida esa yaxshilik turishi mumkinligini aytdi. O'qituvchi o'quvchilarga yaxshilik niqobi ortida yovuz niyat, bir qarashda dahshatli, inson nafratini keltiradigan harakat ortida esa yaxshilik turishi mumkinligini aytdi.
Hoşça kalın.
Xayr. Xayr.